Merhaba. Oğlak Burçlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlak Burçları buradaysanız size alalım. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler butonundan maddi desteklerde bulunabilirsiniz. En azından videoyu izlemeden önce şöyle bir beğenelim. Beğendiğiniz için değil, destek olsun diye arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Tabii yine de sizin tercihiniz. Ben ne diyeyim ki yani. Böyle de bir gerçek var. Şimdi genel enerjilerinize bakacağım öncelikle. Oğlak Burcu'na niyet aldık. Yaydan sonra Oğlak geliyor değil mi? Evet. Genel enerjilerinize bakıyorum. Oğlak Burçları. Güzel. Yeni ay sürecindesiniz. Tabii zorlayıcı olabilir ama vaatlerle dolu. Yeni yeni vaatlerle dolu. Sanki bulutlu, karanlık bir gecenin ardından güneş doğuyor. Yeni bir gün aydınlanıyor. Ay da yeni fazına geçiyor. Yeni oluşumlar demek. Yeni oluşumlar yaratacak olabilirsiniz. Yeni oluşumlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni vaatlerde bulunacak olabilirsiniz ve size güzel vaatlerde bulunacak olabilir hayat. Peki arkadaşlar. <clears throat> Bu desteğiyle arka plandaki enerjilerinize bakıyorum. Bakalım Oğlak Burçlarının arka plandaki enerjisi neymiş? Oğlak Burçları için niyet aldık. Oğlak Burçları arka plandaki enerjileriniz neymiş? Tılsım grubu. Dürüstlük çok güzel. Harika. Dürüstlüğü çok severim. Barış. Ne tatlısınız. Relationships çıktı arkadaşlar. Evet, ilişkiler konusunda aktifsiniz. Şimdi tarotta da daha detaylı bakarız zaten. Ben kişiyi en iyime hitap edebilecek şekilde seçmek istiyorum. Yani ilişkilerimi bu doğrultuda yürütmek istiyorum diyorsunuz. Birçok sınava da tabi tutuyor olabilirsiniz insanı yani. Çünkü Oğlak Burcu'nun özelliğidir bu. Tabii bir potansiyel görüyorsa bunu yapar. Görmüyorsa zaten hiç uğraşmaz. Diyorsunuz ki benim en iyime kim hizmet edecekse o bende. O insanlara da işte sarılıyor, sadık olabiliyorsunuz. Peace. Evet, burada arkadaşlar Bütün kötü enerjileri salıveriyorum ve içimdeki aşkla bütünleşiyorum mesajı çıktı barışta. Barışın gereği budur. <clears throat> Biraz ön yargısız bir sevgi gerektirir aslında. Büyük bir sevgi, kapsayıcı bir sevgi gerektirir. Sizde böyle bir durum varmış. Gayet güzel. Dürüstlük. <sighs> Başkalarından dürüstlük bekliyorsam öncelikle ben kendime karşı dürüst müyüm diye kendime bir soruyorum. Bu kendime karşı dürüst olmam benim için önemli diyorsunuz. Yani ben kendime ne kadar dürüstüm ki karşımdakinden ekstra bir dürüstlük bekliyorum. Bekleyebilirim. Mantalitesinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi aktif enerjilerinize bakalım. Yani güncelde dünyasal enerjileriniz nasılmış? Yani bunlarla uğraşıyorsunuz işte. Bunlar da arka planda duruyor. Ama arka plandaki enerjileriniz çok güzel. İlişkilere önem verdiğiniz bir süreçtesiniz. Barışa ve dürüstlüğe. Mesela bir sevgiliniz falan varsa partnerinize karşı da dürüst olmayı tercih ediyor olabilirsiniz. Bu şekilde daha barışçıl bir ilişki sürebileceğini düşünüyor olabilirsiniz Oğlak burçları. Peki. Oo. Arkadaşlar güncelde ne yapıyorsunuz ya? Güncelde arkadaşlar eli kolu bağlı, fırtına uyarısı ve 7. çakra çıktı. Şimdi bir kere spiritüel manada dünyasal daha çok dünyanın da ötesindeki evrensel enerjiyle iletişimde bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir. Ya da aktif olmuş olabilir. Neden? Çünkü burada zorlayıcı durumlar çıktı. Fırtına uyarısı mesela. Eli kolu bağlı, tutsak olduğunuz, bağlı olduğunuz bir takım durumlar var. Bu da sizi zorluyor olabilir. O yüzden de aktivasyon gerçekleşmiş olabilir. Çünkü yeni ay vaatte sanki ben böyle bir şey hissettim. Yine tarot açılımında bakarız ama dikkatli olabilirsiniz. Çünkü bir fırtına uyarısı var. Yani çabuk esip gürleyecek olabilirsiniz. Çabuk patlayacak hani öfkesi açıdan. Bunlara dikkat edin. Yakıp yıkma ihtimaline karşı. Daha temkinli, kontrollü olmaya dikkat edin. Ama burada barış zaten çıkmış. Güzel. Siz bunu yönetebilirsiniz diyebilirim. Eli kolu bağlı. Sanki konfor alanınızdan çıkmak istemiyorsunuz. Çünkü bağlı olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Tutsak gibi hissettiğiniz bazı durumlar var. Ne yapacağım ki yani çıkıp diyorsunuz. Mesela işten ayrılmak istiyorsunuz örneğin. Çıkıp ne yapacağım yani? Yakıp yıkmış olacağım bir şeyleri diyorsunuz. Hani bu bir örnekti. Burada 7. çakra aktivasyonu söz konusu olabilir ya da tıkanması söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu başın tepe noktasında yer alır. Kozmik bilinci temsil eden çakra dünyevi özelliklerden arınma ile ilgilidir. Yani dünyevi özelliklerden arınırsak zaten ölmüş oluruz arkadaşlar. Ama bir nebze arınma iyi gelebilir. Peki tarot destenize bakalım. Zaten daha net ben tekrardan dönerim ihtiyaç duyarsak. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını bizde neler bekliyor? Genel bir bilgi sahibi olmak istiyoruz. Sufi Tarot bize bunu söylesin. Oğlak Burcu tarot açılımında bakalım neler bize gelecek. Ay kartı geldi. Yıldız kartı geldi. Oo. Evet. Aa, bir tane daha elime geldi. Kabul etmeyeceğim bunu. Ama siz böyle çok aşk dolu, flörtöz bir yapıda olabilirsiniz şu anda. Onu hissettim. O geldi. Kupa prensi geldi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada bir tılsım kızı var. Bu insanla hani kadın erkek cinsiyetinize göre alın arkadaşlar. Özellikle toprak grubundan olabilir. Boğa, Başak, Oğlak. Sizin burçtan. Birisiyle durumunuz belirsizlikte. Böyle görünüyor. Ama Koç, Aslan, Yay burcu birisiyle de bir potansiyel görüyorsunuz. Yeni bir aşk söz konusu olabilir. Arkadaşlar bu kişiler sizden genç olabilir yaşça. Biriyle durumu belirsizliğe bırakmışken diğeriyle yeni bir başlangıç yapıyor gibisiniz. Yeni bir aşk diyorsunuz. Özellikle değnek grubundan olan kişiye.
Siz böyle kendi alanınızı, kendinizi korumaya çalışıyorsunuz ve savunmadasınız genelde. Neden savunmadasınız diye bir sormak istiyorum. Evet, tamamlanmak konusunda. Şimdi mesela evlenmek üzere olabilir ya da evlenmeyi düşünen biri olabilirsiniz ya da evliyseniz de belki işte ne bileyim, bu örneği vermeyeyim. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Kendi tamamlanmanıza odaklısınız. Yani dünyevi alanda çok kendi rahatınızı, konforunuzu bozmak istemiyorsunuz. Ama yeni aşklara, ilişkilere de açıksınız. Yani bu kişilerle alakalı biraz savunmadasınız. Kendinizi koruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim keyfim yerinde, keyfimin kaçmasını istemiyorum. Burada böyle bir durum var. Peki burada iki tane ay ve yıldızın bir arada gelmesi bize ne söylüyor? Asa yedilisi, rakipler. Evet arkadaşlar, yani burada iki kişi söz konusu olabilir. Bunlar birbirine rakip. Belki birbirinden haberi olmuş olabilir. O yüzden de bir süreci belirsizliğe sokarken diğerini coşturmuş olabilirsiniz. Ateşlemiş olabilirsiniz. Ama bana şöyle geldi asa yedilisiyle. Sanki bu iki ilişki de gündemde hayatınızda. Biri belirsizken birisi daha net. Ama ikisi de karanlıkta. Sadece birinde daha potansiyel görüyorsunuz. İkisini de korumak istiyor olabilirsiniz. Ben ayımı da korumak istiyorum, yıldızımı da korumak istiyorum diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama çatışmalı bir ortam oluyor. Siz kendi içinizde çatışıyorsunuz. Bencilce davranıyor olabilirsiniz. Burada para dörtlüsünü gördüğüm için söylüyorum. Bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Yine iş konusunda da bir takım yatırımlarınız şu anda belirsizlikte olabilir. Henüz meyvesini yememiş olabilirsiniz. Bir kişiden kaynaklı durumunuz belirsizliğe giriyor olabilir. İş hayatınızdaki bir rakip olabilir bu belirsizliğe sokan kişi sizi. Ama bir kişi de sanki daha umutlu bakmanızı sağlıyor iş ve kariyer hayatınıza. Bu kişilerin siz olduğunu düşünmüyorum. Hani şu sizseniz de yatırım yapmışsınızdır mesela. Ama biraz beklemek durumundasınız. Ama rakip kartı çıktığı için bence bu da siz değilsiniz. Zaten ben sizin çıkmanızı pek düşünmüyorum. Çok baskın bir karakterseniz çıkarsınız ancak. Hani güncel enerjilerde söyleyeyim. Yoksa ben baskın olup olmadığınızı zaten bilmiyorum. Evet, rakiplere dikkat arkadaşlar iş hayatınızda. Bir kişi böyle değnek grubundan Koç, Aslan, Yay burcu biri özellikle olabilir. Genç enerjilerde biri size bir yıldız potansiyel sunabilir iş hayatınızla alakalı ve siz o yola sevk edecek olabilir. O yola geçecek olabilirsiniz ya da iş hayatınızda, mevcut iş hayatınızda daha potansiyel dolu bir alana geçmenize vesile olabilir. Ama yine de siz diyorsunuz ki ben paramı, malımı, mülkümü, kendimi, kaynaklarımı, insanlarımı Korumak meylindeyim. Hani biraz bencilce davrandığım doğrudur diyorsunuz. Burada biz bunu görüyoruz. Çünkü arkadaşlar kötü enerjilerden çekiniyor olabilirsiniz. Alanınızı temiz tutmak istiyor olabilirsiniz. Özellikle ruhsal ve fiziksel alanınızı. Ve kendi alanınızda mutlu, huzurlu olduğunuz için çok keyfim kaçsın istemiyorsunuz açıkçası. Evet, açılımımızda bunları gördüm arkadaşlar. Yine de yakıp yıkmamaya dikkat edin. Burada huzurlu enerjiler var, barış enerjileri. Barışçıl bir mantalitede durumu ile idare ediyorsunuz. Dediğim gibi sizi strese sokan durumlardan kurtulmayı deneyebilirsiniz. Ben bir şey söylemiyorum. Burada iki kişi olduğu için hani belki bir seçim yapmak isteyecek olabilirsiniz. Şu anda yeni ay size vaatlerle dolu bir süreç sunuyor. Bu süreci mantıklı, verimli bir şekilde değerlendirin. Siz işinizi bilirsiniz diyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. İsterseniz teşekkürler butonundan maddi desteklerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.